Öğretmenim C şıkkı kara. Aferin yavrum. Şunu da kapatayım. Tamam. Ders bittikten sonra. Annem olmalı. Efendim anne. Kızım can dersin bitti mi diyecektim. Evet anne, tamamen bittim. Tamam, zaten bu saatte de bitmeliydim. Annem ne oldu? Dersin bitti mi diye sormaya geldim kızım. Her neyse. Bay bay kızım. Ay anne çok garipsin ya. Bu saatte can dersinin bittiğini biliyorsun. Öğretmen de yazıyor zaten. Her neyse telefonumu alayım. Ay dur. Şeyim kalemim yere düşmüş. Uy ben de düştüm. Of ya kalem. Kalem kutumdan düşmüş hem de. Kristalli. Her neyse. Ben de alırım. Ih. Ya of bir de altına gitmiş ya. Ben oradan nasıl alacağım? Ah. Ne çok iyi ki ders masam şey em, nasıl desem hafif. O yüzden çok kolayca alabildim. Çok iyi kurtuldum bu olaydan da. Her neyse. Şöyle koyayım. Tamamdır. Şöyle ders çalışma. Oturalım mıydı sandalyem? Evet. Sandalyemi de koydum. Şimdi telefonumda oyun oynayacağım. Ah, öğretmen ödev göndermiş. Proje ödevi mi? Ne alaka ya? Proje ödevi Türkçe ders kitabındaki. Aa. Ay dur, ders mi? O da o eskisiymiş. Proje ödevi Türkçe der, neydi? Türkçe kitabınıza yazın. Kitabınıza yazın dediğine göre defterinize. Hı, tamam o zaman. Ee, Şimdi ya boş ver. Şimdi yapmak istemiyorum. Upuzun zamanım var. Bir gün yirmi dört saat yirmi dört. Ay ben niye hesaplıyorum? Oyun oynayacağım. Vii. Vii çok güzel. Dur kaybetmem. Ya olamaz olamaz olamaz. Kaybedemem. Ding dong. Ding dong. Kızım arkadaşlarım geldi. Ah, arkadaşlarım mı? Tamam. Tamam anneciğim. <clears throat> Gelin gelin. Ha, kanki Toşko. Kanki Poşko. Kampişko. Tamam kankişko'yu anladım. Kanki Pişko'yu anladım. Da kanki. Senin dediğin neydi? Limon. Ben de bilmiyorum var ya. Hayırdır Luna, ne yaptın? Oyun oynayalım mı? Ne için geliyorsunuz kankişkolar? Ee, ne oynayacağız? Ee, düşünelim, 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 tartışalım. <laughs> Hadi ne oynayacağız? Ben de bilmiyorum ki. Uy. Ee, ha, buldum buldum buldum. Asıl ben buldum. Herkes ödevini bitirdi mi? Ya ben de onu diyecektim. Ben bitirdim o yüzden. Ben de. Ben ooo. Nasıl ya, yeni can can dersim biteli yarım saat olmadı mı? İyi, ben hemen bitirdim. Ee, ben bitirmedim. Ah kızım hemen beraber yapalım. Olur. Hadi. Tamam dur. Kitabı alayım. Tamam sen al. Hemen başlarız. Oy. Ama aynı projeleri yapmamalıyız. Evet, yoksa öğretmen anlar. Doğru. Aslında can ders yapıyoruz ama. Boş ver kızlar. Hadi al. Mı? Tamam alacağım şimdi. Evet alalım bakalım. Sandalyenin üstüne çıkıp alacağım. Çünkü yukarıda. Türkçe defterim. Ay ah, aldım. Tamam. Hoppala. Aldım. Tamam kalem kağıt, kalem de al. Tamam. Hop şöyle. Evet. Hadi başlayalım. Tamam. Hadi kanki toşkolar. Az önce biz de başlayalım demedik mi? Hatırlamıyoruz vallahi dediklerinizi. Aynen. <laughs> Her neyse. Ya düşüp düşüp durma sen de limon ya. Ne yapayım bonbon?
Her neyse. Hadi. Hı, sen beni itiyorsun işte. Ya. Her neyse kızlar hadi. Kavga etmektense başlayalım. Tamam o zaman. E nasıl bir şey yapacağım? Dediğim gibi aynı olmamalı. Biliyoruz onu. Doğru. Dur kalemi öne koyalım da. Şöyle. Kalem gitti. Bala. Tamam. Ben buldum. Ama birimizin araştırması gerekiyor. Vallahi Luna sen araştıramazsın. Çünkü senin ödevin. Değil mi? Evet. E tamam. Biz ödevlerimizi yapalım dedik. O zaman, o zaman, o zaman. İyi be. İyi bari de şey nerede? Bilgisayar nerede? Ben getiririm ne de olsa benim odam. Ay benim evim. Ben biliyorum nerede olduğunu. Tamam sen çık da al diyecektim. İyi misin? İyi sayılırım. Evet elimde yani getirdim. İki tane bilgisayarımız vardı. Seçmekte biraz zorlandım. İkisi de çok güzel çünkü. Ay siz çok şanslısınız ha. Seç, seçiyorsunuz bir de. Aynen. Hadi. Tamam. Bunu masaya koyayım. Hadi. Araştırmaya başla kahve. Ta- tamam komutan. Komutan ben miyim? Hayır. Şaka yaptım öyle ya. Her neyse. Araştırmaya başlayalım. Bala oturamadım. Tamam. O zaman. O zaman başlayalım. Şöyle yeniden yerini değiştirelim. Hep yerini değiştirip değiştirip durmayın. Tamam tamam kanki toşko. <laughs> Hadi. İyi misin kahve? Evet iyiyim. Hoppala. Hoppala hoppala deyip de durma kahve. Gıcık oldum. Tamam hoppala. Aa! Tamam tamam kankiş. Tamam her neyse. Hadi başlayalım. Araştırma ödevi bittikten sonra. Ay kızlar çok kolaydı. Benim elim koptu. Ya sandalyemi devirdin. Elim koptu diyorum. Tamam araştırma o kadar da zor olmamalı. Hı. Sonra avcuma anlat. Araştırarak yaptık her şeyi. Başka bir şey yoktu ki bu işin. Araştırmamız gerekiyordu o kadar.
Elim koptu, ben eve gidiyorum. Açlıktan bitiyorum. Kızlar yemek hazırladım. Vallahi annem melek çıktı. Aynen. Aynen ya. Yıldız abla melek olduğunu hiç tahmin etmezdim. Yemek! <gasps> Yemek! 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 Aa! Kız öldü ha. Açlıktan. Açlık krizine girmemeliyiz. Evet. Arkadaşlar. <laughs> Minişler Dünyası, ben Minişler Dünyası kanalından limon. Kiviyim aslında ben ama bu videoda limon oldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu yeni intromla yaptım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, zil butonuna basmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Ay güzel oldu ha öyle. Evet arkadaşlar. Bye bye. Açım. Uh-oh. <laughs> Bye bye arkadaşlar.